Merhaba, bugün kök çakra olumlamaları yapacağız. Bu olumlamaları söylerken ya sadece dinleyin ya da benimle birlikte söyleyin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi olumlamalara geçelim. Ben güvende ve korunmaktayım. Temelim tamamıyla sağlam. Ben güçlüyüm ve güçlü hissediyorum. Kendime güveniyorum. Kendime inanıyorum. Kendimi destekliyorum. Güvendeyim. Çok özgüvenliyim. Korunaklıyım. Kendimi ve hayatı seviyorum. Evreni seviyorum. Anı yaşıyorum. Andayım. Temelim sağlam. Varlığımla mutluyum. Varlığım her zaman var. Varlığımı seviyorum. Var olmayı seviyorum. Topraklanmış ve güvendeyim. Kök çakram her zaman açık. Kozmik enerjiye açığım. Doğayı seviyorum. Öz saygım var. Kendime karşı öz saygılıyım. Kendi öz saygımı koruyorum. Kendimi her halimle seviyorum. Çok güçlüyüm. Ben varım. Dünyayı seviyorum. Hayatı seviyorum. Var olmaktan memnunum. Varlığıma minnettarım. Sağlığımı seviyor ve koruyorum. Var olmak benim en temel hakkımdır. Canımı seviyorum, canlı olmayı seviyorum. Cansız olmak benim için mümkün değildir. Yaşamayı seviyorum. Yaşam enerjisiyle doluyum. Her gün uyandığımda ve uyuduğumda mutluyum ve minnettarım. Hayatım ve varlığım için şükür ediyorum. Saygıyı hak ediyorum. Sevgiyi hak ediyorum. Kök çakram dengede. Kök çakram tamamen açık ve güvende. Ben güvendeyim. Her an korunuyorum. Her sabah uyandığımda ve uyuduğumda topraklanıyorum. Kök çakram çok güçlü. Kök çakram iyileşti. Her şey yolunda. İç huzurumu buluyorum. Kendim olmayı ve kendimi geliştirmeyi seçiyorum. Varlığıma tüm kalbimle aşığım. Varlığımı tüm kalbimle seviyorum. Varlığıma zarar verilemez. Var olmak güzel bir duygu. Temelimi güçlü atmayı seçiyorum. Aydınlığı ve karanlığı seviyorum. Tüm potansiyelim benim elimde. Potansiyelimin bir sınırı yok. Kök çakram kusursuz çalışıyor. Kök çakram mükemmel çalışıyor. Kök çakramı tüm kalbimle seviyorum. Kök çakrama tüm kalbimle aşığım. Şu anda andayım. Geçmişi düşünmüyorum, gelecek için endişeli değilim.
Hayatımın kontrolü bende. Kendi gücümü elime alıyorum. Pişmanlık duymuyorum ve kendimi affediyorum. Zihinsel, mental, ruhsal ve fiziksel sağlığım iyileşti. Kök çakramı topraklandırıyorum. Varlığım ve temelim sağlam. Kararlı ve inançlıyım. Kararlarım kesin ve güçlüdür. Her şeyi net bir şekilde görebiliyorum. Hayatımın yoluna gireceğine inanıyorum. Her şey yolunda. Varlığım hiçbir şeyden zarar görmüyor, aksine güçleniyor. Ben dengedeyim. Yüklerden kurtuluyorum ve hafifliyorum. Ruhuma inanıyorum ve güveniyorum. Kök çakram her şeyimle uyumlu. Kök çakrama inanıyorum ve güveniyorum. Potansiyelimi kullanmayı seçiyorum. Korkularımı aşıyorum ve hiçbir şeyden korkmuyorum. Endişeli değilim ve neşeliyim. Kök çakram tamamen temiz. Kök çakrama pozitif enerjiyi çekiyorum. Kök çakramı kötü enerjilerden koruyorum. Kök çakramdaki kötü enerjileri arındırıyorum. İç dengemi buluyorum. İç huzurumu buluyorum. İç sesimin farkındayım ve duyuyorum. Hislerime kulak veriyorum. Farkındalığım her geçen gün artıyor. Farkındalık kazanıyorum. Her şeyin farkına varıyorum, farkına varmayı seçiyorum. Odağım çok güçlü ve odaklanabiliyorum. İnancım odağım ve farkındalığım sağlam. Hayatla birlikte akıyorum. İçimdeki güce inanıyorum. Enerjim çok güçlü. Potansiyelimin sınırı yok. Hislerim bana doğruyu söylüyor. Hislerim bana doğruyu gösteriyor. Ruh kutsaldır ve ona zarar verilemez. Varlık yok edilemez. Ben doğruyu bulmayı seçiyorum. Doğruyu ve yanlışı ayırt edebiliyorum. Hislerime güveniyorum. Tüm kalbimle var olmayı seçiyorum. Varlığım ebedidir. Yaşamayı seçiyorum. Yaşamı seçiyorum. İçselliğim çok güçlü. Benliğime zarar verilemez. Ruh pisletilemez. İçsel huzuru buluyorum. Her şeyin farkına varıyorum. Kendimi keşfediyorum. Yaşamaya hakkım var. Hislerim bana doğruyu gösteren bir pusuladır. Hem içten hem dıştan güvendeyim. Psikolojim sağlam. Ruhsal gelişime açığım. Kişisel gelişime açığım. Kişisel gelişimi seviyorum. Kişisel olarak gelişmeyi seçiyorum. Hayatın bana sunduğu tüm her şeye minnettarım ve teşekkür ediyorum. Ben ölümsüzüm. Ölmek mümkün değildir. Kendi aşkıma, sevgime güveniyor ve inanıyorum. Kendime sevgi veriyorum. Kendime tüm kalbimle aşığım. Ben değerli ve özgürüm. Kendime değer veriyorum, kendime saygı duyuyorum.
Kalbime inanıyorum ve güveniyorum. Kök çakrama değer veriyorum. Evrene değer veriyorum. Doğayı tüm kalbimle koşulsuz bir şekilde seviyorum. Varoluşumu seviyorum. Ben bilgeyim. Bilgi kazanmayı seçiyorum. Bilgili olmayı seçiyorum. Kozmik enerjiyi seviyorum. Kozmik enerjiyi tüm kalbimle seviyorum. Kozmik enerjiyi çok daha iyi alıyorum. Kozmik enerji bana daha fazla geliyor. Kozmik enerjiyi her zaman alıyorum. Kozmik enerjiyi çekiyorum. Varoluşum her zaman var. Varoluşum güvende. Gücüm var. Kök çakrama kozmik enerji her zaman akar. Kozmik enerjiyi her zaman alıyorum. Kök çakram dengeli ve dengede. Hayatımın amacını buluyorum. Hayatımın amacını bulmayı seçiyorum. Ruhumu tüm kalbimle seviyorum. İnancımı tüm kalbimle seviyorum. Odağımı tüm kalbimle seviyorum. Farkındalığımı tüm kalbimle seviyorum. Yaşamı tüm kalbimle seviyorum. Zihnim, ruhum ve bedenim dengede ve uyumlu. Zihnim, ruhum ve bedenim ölümsüz. Zihne, ruha ve bedene zarar verilemez. Zihin, ruh ve beden kutsaldır. Can ölümsüz. Cana zarar verilemez. İyi biri olmayı seçiyorum. İyiliği ve adaleti seçiyorum. Kundalinimi tüm kalbimle seviyorum. Kundalinime tüm kalbimle aşığım. Kundalinimin gücü var. Kundalinimin gücüne inanıyorum. Kundalinim güvenli bir şekilde uyanıyor. Kundalinim güvende. Kundalinime zarar verilemez. Kök çakramın kökleri bütün evrene kök salmış kadar güçlü. Maddi ve maddesel alemde güçlüyüm ve güçlü hissediyorum. İyiliğe inanıyorum. Metafizik, ruhsal ve içsel olarak güçlüyüm. Kundalini kutsaldır. Odak kutsaldır. İnanç kutsaldır. Farkındalık kutsaldır. Ben kutsalım. Yaşamak benim ve herkesin hakkı. Kötü biri olmamayı seçiyorum. Kötülükten uzak duruyorum. Benim başarmaya ihtiyacım yok, mutlu olmak için sadece var olmam yeterli. Çiğle akıyorum. Ebediyen varım. Kalbin gücüne inanıyorum. Kalp kutsaldır. İçsel sakinlik kazanıyorum. İçsel sakinliğim var. Mutluyum. Huzurluyum. Sakinim. Yaşadığımı fark ediyorum. Kutsallığı tüm kalbimle seviyorum. Tüm zorluklara karşı güçlüyüm. Tüm zorluklara karşı güçlü duruyorum. Beni sevenleri seviyorum. Hayatta kalıyorum. Hayattayım. Hayatta kalmayı seçiyorum.
Her gün topraklanıyorum. Her gün topraklanmayı seçiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Kendi kendime yaşayabiliyorum. Kendi ihtiyaçlarımı kendim karşılayabiliyorum. Sinirlenerek ve öfkelenerek kendime zarar vermiyorum. Kök çakram tamamen dengede. Kök çakramın enerjileri güçlü. Duygusal olarak tamamen iyileştim. Duygusal olarak çok güçlüyüm. Duygusal olarak güçlü durabiliyorum. Duygularım yenilmez. Duygularımı düzeltebiliyorum. İyi şeyler düşünüyorum. Pozitif düşünüyorum. Negatif düşünmüyorum. Kaygılı değilim. Hayatta olmaktan memnunum. Anda kalabilme gücüm artıyor. Sağlıklı hissediyorum. Kök çakramdaki blokajlar kalkıyor. Kök çakramdaki blokajlar tamamen ortadan kalktı. Kök çakramda blokaj yok. Negatif düşünmemeyi seçiyorum. Tamamen pozitif düşünmeyi seçiyorum. İyi şeyler düşünmeyi seçiyorum. Negatif düşünce kalıplarım yok oldu. Negatif düşüncelerim yok oldu. Pozitif düşüncelerim var. Her şeye pozitif bakıyorum. Bakış açım pozitif. Zihnimi negatif düşüncelerden arındırıyorum. Pozitif düşünüyorum. Düşüncelerim pozitif. Pozitifim. Olumsuz düşüncelerim ortadan kalkıyor. Olumsuz düşünmüyorum. Olumsuz bakış açım ortadan kalkıyor. Olumlu bakıyorum. Olumlu düşünüyorum. Olumlu bir bakış açım var. Olumluyum. Pozitif ve olumluyum. Olumlu düşüncelerim gitgide çoğalıyor. Pozitif düşüncelerim gitgide çoğalıyor. Bilinçaltımdaki olumsuz kalıpları yok ediyorum. Bilinçaltımdaki negatif kalıpları yok ediyorum. Bilinçaltımdaki negatif düşünceleri yok ediyorum. Bilinçaltımdaki olumsuz düşünceleri yok ediyorum. Bilinçaltımı pozitif enerjiyle dolduruyorum. Bilinçaltıma pozitifliği çekiyorum. Bilinçaltım pozitif. Bilinçaltımdaki travmaları yok ediyorum. Tamamen pozitifim. Çakralarım kutsal. Cam kutsal. Kök çakramdaki travmalarım iyileşti. Varlığım mutlu. Varlığım huzurlu. Varlığım güvende.